Üstad Bediüzzaman. Allah'ın has bir kulu, hak yoldu onun yolu. Rehber bildi Resulü Üstad Bediüzzaman. Şahsıyla mümtazdı. Çok çalışır durmazdı. Birçok risale yazdı Üstad Bediüzzaman. Her risale bir sırdı. Küfrün belini kırdı. Hakikati haykırdı Üstad Bediüzzaman. İlmi ile deryaydı. Nefsini hiçten saydı. Yazdıkça nurlar yaydı Üstad Bediüzzaman. Nice sıkıntı çekti. Nurlu tohumlar ekti. Hayatıyla örnekti Üstad Bediüzzaman. Gönderdiler sürgüne, ün kattılar ününe. Şükür etti her güne Üstad Bediüzzaman. Yıllarca çekti çile, bilmediler nafile. Susmadı bir an bile Üstad Bediüzzaman. Çilesi hiç bitmedi. Asla minnet etmedi. Kimseye kin gütmedi Üstad Bediüzzaman. İzzetliydi, vakurdu, eğilmedi, dik durdu. Gönüllerde taht kurdu Üstad Bediüzzaman. Tek davasıydı iman. Hizmet etti her bir an. Yılmadı hiçbir zaman Üstad Bediüzzaman. Hamdi, oku kafa yor. Bilmezsen bilene sor. Açın bakın ne diyor Üstad Bediüzzaman. Açın bakın ne diyor Üstad Bediüzzaman. Mustafa Gül Hamdi kardeşime teşekkürler ediyorum.